Merhaba küçüğüm, nasılsın bugün? Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi günlerden pazartesi. Kesirler konusunu işledik, bitirdik. Bravo bize. Uzaktan uzaktan kesirler işledik. Ne güzel değil mi? Anlamadığın yerler varsa tabii ki sorabilirsin. Ee, şimdi kesirlerle ilgili kendimizi değerlendireceğiz. Test yapacağız. Senden ricam e, önce bu soruları kendin yap. Sonra kendin yaptıktan sonra aç bu videoyu. Eğer yapmadan açtıysan lütfen kapat. Önce kendin cevapla soruları, sonra kitabını al, kalemini al ve videoyu açarak birlikte kendini kontrol et. Nasıl yapıyorduk hatırlıyor musun? Doğru yaptıysan bir artı yapıyordun kendine, tik atıyordun ya da yanlış yaptıysan bir eksi koyup doğru seçeneği işaretliyordun. Hadi başlayalım bakalım benim küçük küçük pıtırcığım. Şöyle büyüteyim daha iyi görmen için. Evet. Birinci soru ne diyormuş? Hangi renk kutuda yer alan karpuz bir bütündür? Bütün neydi? Bir varlığın parçalanmamış haliydi. Tabii ki pembe kutu B diyoruz. Evet. İkinci soru. Yukarıdaki armutların sekiz çeyreğini yediğimizde geriye kaç yarım armut kalır? Bunu iki yoldan da yapabiliriz. Şekilde çizebiliriz ya da daha önce öğrendiğimiz yolla işlemde yaparız. Ben şimdi size burada şekil çizmeye çalışacağım. Ee, şimdi çeyrek dediğine göre dörde böleceğiz. Şu armutu böldüm. Kaç çeyrek oldu çocuklar? bir, iki, üç, dört. Ama sekiz çeyrek yemiş. Bir daha dörde böldüm. Evet. sekiz çeyreğini yemiş. Yani iki tane bütün armut yemiş. Ama soru ne diyor? Biraz şaşırtmacalı bir soru. Kaç yarım armut kalır diyor. Kaç bütüne armut kalır demiyor. Kaç yarım dediği için geriye kalan bir armutu ortadan ikiye bölüyoruz. Ay hiç de güzel bölemedim ama değil mi? Düz bir çizgi çizemedim. Evet. Eh, fena değil. Kaç tane yarım armut kaldı? Bir, iki. Doğru cevap ikiymiş. Bravo size. İlerliyoruz. üç. Sezin en sevdiği meyvenin bir kısmını yemiştir. Geriye sadece çeyreği kalan meyve aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu bir portakal bütün çeyreği kalmış demiş. Önemli yerin altını çizelim mi gene? Çeyreği kalmış. Elma yarısı kalmış. Bu ne? Bu da portakal çeyrek. Doğru cevap nedir? C'dir. Evet. İyi gidiyoruz. Geldik dördüncü soruya.
Salih ve arkadaşları bir bütün pastayı eşit şekilde paylaşıyorlar. Kişi başına çeyrek pasta düşüyor. Kişi başına çeyrek pasta düştüyse o zaman Porporcum pastayı kaça bölmüşlerdir? Evet, çok yamuk bir pasta oldu. Bir daha deneyeyim mi? Bakalım. Eh. Çeyrek dilim düşmüş her birine. O zaman Salih'in kaç arkadaşı var demiyor ama. Ne diyor? Salih'le birlikte toplam kaç kişi pasta yemiştir? O zaman kaç kişi pasta yemiştir? Dört kişi pasta yemiştir. Doğru cevap ve dört. Beşinci sorudayız. Ah, çok güzel bir müzik çalıyor galiba. Balkondayım ben şimdi. Evet. Yukarıdaki yarım yıldızlar birleştirildiğinde kaç bütün yıldız oluşur? Kaç tane yarım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım var. Bizim öğrendiğimiz o yol neydi? Bakın, yarımdan bütüne gidiyoruz. Yani yarım daha küçüktür ya bütünden. Küçükten büyüğe gidiyoruz. Küçükten büyüğe gidince bölüyorduk. Kaça böleceğiz? Yarım dediği için ikiye böleceğiz. Yani altı. <laughs> Dünyanın en komik altısını mı yaptım acaba? altıyı ikiye böleceğiz. Kaç bulacağız? üç. Ama içimiz rahat etsin. Bir de üstünde yapalım. Şu iki yarımı birleştirdim. Bir bütün etti. İki yarımı birleştirdim. Bir bütün etti. Ve kaç bütün oldu? Üç bütün oldu. Hepsini sil dedik ve aşağı indik. Sınıfımızı çok özledim biliyor musunuz? Şunları tahtada yapmayı çok özledim. Sizin fıkır fıkır fıkırdamanızı çok özledim. Evet. İnşallah hiç kimse dışarı çıkmaz. Sağlık ve güvenlik görevlileri, yani çalışmak zorunda olanlar dışında da bu hastalığı çabucak yeneriz. Evet. on tane yarım elma kaç bütün elma eder? Şimdi hemen bakıyoruz. Neyden neye gidiyoruz? Yarımdan bütüne. Yani küçükten büyüğe. Küçükten büyüğe gidersem ne yaparım? Bölerim. Yine yarım dediği için ikiye böleceğim. Onu ikiye böleceğim.
Evet, onun içinde iki, beş defa var. beş bütün elma eder. Evet, size söz veriyorum. Bundan sonra hiçbirinize düzgün yaz, düzgün yaz <laughs> demeyeceğim. Çünkü bakın ben mouse'da nasıl yazıyorum. Yine de şöyle yapalım mı? on tane yarım çizelim mi? Bir gözümüzle görelim. iki yarım, dört yarım, altı yarım, sekiz yarım, on yarım. on yarım kaç bütün etti? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. B'ymiş doğru cevap. yedi. Akşam yemeğinde on iki çeyrek ekmek tüketen bir aile toplam kaç bütün ekmek tüketmiş olur? Yine çeyrekten, çeyrekten bütüne, küçükten büyüğe gidiyoruz. Yani böleceğiz. Kaça böleceğiz? Çeyrek dediği için dörde böleceğiz. on ikiyi dörde bölersem on ikiye kadar dörder dörder sayayım. dört, sekiz, on iki. üç tane tüketmiş olur. Sen istersen gözünle görmek için on iki tane çeyrek yapabilirsin. Geldik arka sayfaya. Büyüteyim biraz. sekizinci sorudayız. Verilen halının <clears throat> ne kadarlık kısmı mor renklidir? Önce çocuklar bu halının tamamını bulalım. Kaç parça? Bir sırada bir sütunda dört var. dört, sekiz, on iki, on altı. Halının tamamı kaç parçaymış? on altı parçaymış. Değil mi bütünü? Peki kaç parçası taranmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçasını boyamışlar. on altı, sekiz. O zaman bütünü değil, çeyreği de değil, yarısı. Doğru cevap A. Geldik dokuzuncu soruya. Yarım limonlardan kaç tane bütün limon elde edilebilir? Yarımdan bütüne, küçükten büyüğe. Kaç yarım var sayalım mı? iki, dört, altı, sekiz, on. Ne yapacağım? Böleceğim. Çünkü küçük olandan büyük olana gitmem gerekiyor. Kaça böleceğim? Yarım dediği için ikiye. Çünkü bir bütün içinde iki tane yarım var. beş. Yine de emin olmak için yarımları birleştirelim.
Hop. iki bütün etti. üç bütün etti. dört ve beş bütün etti. Doğru cevap C. Şimdi onuncu soru için çözmek için şurada boş yerim yok. Ben şurada çözeceğim. Oraya dikkat edin lütfen. Selvi. Selvi diyor ki cevizlerin çeyreğini yedim. Geriye on beş cevizim kaldı. Konuşmaya göre Selvi'nin başlangıçta kaç cevizi vardır? Şimdi cevizleri şöyle bir bakın. Şu toplam bir ceviz değil bu. Cevizlerin tamamı. Çeyreğini yemiş. Şimdi dörde bölelim. Bakın dört parça Selvi şu bölümü yemiş. Değil mi? Geriye kaç parça kalmış? Kaç çeyrek kalmış? Bir çeyrek kalmış. İki, üç çeyrek kalmış. Ne diyor? Geriye kalan cevizi on beş taneymiş. Yani şu üç tane çeyrek parça on beşmiş. Geriye kalan. Şimdi o zaman şu üç parçanın toplamı on beş olacak. Hangi üç tane sayıyı toplarsak on beş eder hatırlıyor musunuz? Yani öyle bir sayı ki toplarsak hani bir eşit ya birbirine. Bence beş. Bakın tabii beşe pek benzemedi ama beş, on, on beş geriye kalan cevize. Bütününü soruyor. E, yediği de o zaman beş tane çeyreği yemiş. dört tane beş kaç eder? yirmi eder. Başlangıçta yirmi cevizi varmış. Oh, pastaya bakın. Bu arada dün Mustafa Efe'nin doğum günüydü. Kutladınız mı acaba? Bahar on iki çeyreği eriği çeyreğini yemiştir. on iki eriğin çeyreğini yemiştir. Eriğin çıkmasına da az kaldı değil mi? Yoksa çıktı mı ben bilmiyorum. Hiç dışarı çıkmadığım için haberim yok. on iki eriğin çeyreğini yemiştir. Geriye kalan eriklerin beş tanesini de abisi yemiştir. Bizden ne isteniyor? Bahar ve abisi toplam kaç erik yemiştir? Önce Bahar'ın yediği erikleri bulalım. on ikinin çeyreği on iki bölü dört kaç? üç. Bahar üç erik yemiş. Abisinin yediği erik için işlem yapmaya gerek yok. Çünkü zaten söylemiş. beş tane yemiş abisi. üç, beş daha kaç eder? sekiz eder. Hop, bunu da yaptık. Ay erken mi sildim?
on iki. Yaş pastaların çoktan aza doğru sıralanışı hangisidir? En büyük bu, değil mi? Bütün pasta, sonra yarım pasta, sonra da çeyrek pasta. on üç. Şekillerden hangisinin boyalı kısmı bütünü ifade eder? Tabii ki üçgenin hepsi boyanmış. Geldik son soruya. Bir bütünün içinde dört tane nokta nokta vardır. Cümledeki noktalı yere hangi sözcük yazılmalıdır? Bütün, yarım, çeyrek. Haydi hep birlikte söyleyelim. Bir bütünün içinde dört tane çeyrek vardır. Bravo sana. Bitirdik.